Lviv seyahatimiz başlıyor. Herkes yerini alsın. Yaklaşık 2 saatlik uçuştan sonra Lviv Havalimanı'na indik. İlk önce PCR ve aşı kartımızı görmek istediler. Daha sonra bizi pasaport kontrole yönlendirdiler. Orada bir karmaşa oldu. Şimdi bir miktar grivna alacağız. Daha sonra otobüse veya troleybusa binip şehir merkezine gideceğiz. Havaalanından çıktık. Otele gitmek için 29 numaralı troleybusu bekliyoruz. Ona binip otelimize gideceğiz şimdi. Otelimiz buradan yaklaşık 10-15 dakika uzaklıkta. Trolleybus hemen havalimanının önünden geçiyor. Bekliyoruz şu anda. Otelimiz hemen Lviv Opera binasının yanında. Bu şekilde odaları var. Her oda bir şehir şeklinde işte dizayn edilmiş. Güzel, sessiz, sakin, temiz, değişik bir yapısı var. Bu şekilde bizim odamız Tallinn. Fiyatlar uygun denilebilir. Burası ortak alan, ortak kullanım alanı. Bizim odamız. Kendine özel duş, tuvalet, televizyon, klima, her şey dahil. Çok geniş bir oda olmasa da yeterli. Mutfak kısmı var. Burada mikrodalganız var. Bir şey alıp ısıtabilirsiniz isterseniz. Yatağını yukarıya koymuşlar bu şekilde. Merdivenle çıkıyorsunuz. Temiz. Banyosu da gayet yeterli, geniş. Rahatlıkla gelip kalınabilecek bir otel. Konum olarak da gayet iyi bir yerde. Opera binasının hemen yakınında.
Evet.
Lviv Croissant'a geldik. İlk yemeğimiz çilekli limonatalı var. Americano söyledik. Emre tavuklu bir şeyler söyledi. Benimkisi jambonlu. Şöyle kruvasan ekmeğine. Çok güzel.
Hı. Hı, Yoda. Evet, burada bir adet Yoda'mız var. Yoda bulduk.
Harika şeyler var.
Evet. Burası Lviv Rynok Meydanı. Bu Lviv Belediye Binası. Şu an ileride bir eylem gibi bir şey var ama belediyenin önünde. Biz çok anlamadık tabii, dillerini anlamadığımız için. Şu ileride bizim az önce gittiğimiz Boim Şapel var. Çok güzel bir şapel. İçeriye girmesi ücretli. 50 yuan ödeyerek girip içerisini gezebiliyorsunuz. Burada kafeler, restoranlar, güzel mekanlar var. İleride sağda Atlas Restoran var. Meşhur bir restoran. Güzel kahve de içebilirsiniz, yemek de yiyebilirsiniz.